Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayram arifesi gününde sizlere bir sürpriz yapmak istiyorum. Kendi hazırlamış olduğum T Y T denemesinden bir tane soruyu birlikte çözeceğiz. Her zaman kaybetmeden öncelikle bilgi kısmı, daha sonra soru kısmına bakalım. Piezoelektrik olay bazı kristal türlerin üzerine basınç uygulandığında kristalin bir yüzünde artı, diğer yüzünde eksi yüklerin ortaya çıkmasıyla iki yüzey arasında bir elektriksel potansiyel farkı oluşur. Oluşan potansiyel farkının büyüklüğü basıncın büyüklüğüyle orantılıdır. Bazı kristal ve seramik malzemelerde meydana gelen bu özelliğe piezoelektrik etki adı verilir. Evet, bilgi kısmı bu. Şimdi sorumuz. Görselde piezoelektrik özelliği gösteren ayakkabıyla yürüyen çocuk yere ayakkabısıyla bastığında led lambalar ışık vermektedir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Çocuğun ağırlığı daha büyük olsaydı led lambalar daha çok ışık verirdi. Arkadaşlar piezoelektrik olay basınçla doğru orantılıdır. Ve katıların basıncının formülü arkadaşlar ağırlık bölü oturduğu yüzey alanıdır. Çocuğun ağırlığı daha büyük olsaydı ağırlık artar, yere yaptığı basınç da artar ve led lambalar daha çok ışık verirdi. Birinci ifade doğru. Led lambalar bir yanar bir söner. Çocuk ayağıyla yere bastığında led lambalar yanar ama ayağını yerden kaldırdığında basınç azaldığı için artık lambalar söner. İkinci ifade de doğru. üç. Çocuğun yalnız ayak numarası artarsa led lambanın ışık şiddeti azalır. Arkadaşlar led lambaların ışık şiddeti yapılan basınçla doğru orantılıdır. Çocuğun taban alanı, ayak numarası ya da S alanı artarsa yere yaptığı basınç azalır ve led lambaların ışık şiddeti azalır. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkımız Edirne olur. Şimdiden tüm arkadaşların Ramazan bayramlarını tebrik ederim.